Değerli dostlar, sevgili gençler, ee, İslam düşmanları özellikle İslamiyet'i bozmaya çalışan, İslam hakikatlerine şüpheler iras etmeye çalışan ehli dalalet ve kökü dışarıda olan zındıka komiteleri maalesef Kur'an-ı Kerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve onların İslamiyet'i bu zamana taşıyan sahabe-i kiram hakkında pek çok şüpheleri iras etmek için yalan yanlış pek çok bilgileri maalesef YouTube kanallarından, internet üzerinden paylaşıyorlar. Ve temel bilgilere sahip olmayan, e, özellikle gençleri bu şekilde etkileri altına alarak İslamiyet'ten uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ahir zamanda şeytan alim sıfatında yeryüzünde dolaşır. Siz her alimim diyenin ilminden istifade etmeyiniz. Ancak beş şeyden beş şeye çağıran gerçek alimdir. Onlardan istifade ediniz buyuruyor. Sahabeler soruyorlar, ya Resulallah o beş şey nedir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, o alimin sözleri sizin din ve iman konusundaki şüphelerinizi giderir, sizi imanınızı güçlendirir. İkincisi, sizi dünyadan ahirete çağırır. Çünkü dinin amacı ahiret saadetini elde etmektir. Dünya saadeti de ahiret saadetinin gölgesi olduğu için ahiret saadetini amaçlayan dünyada da mesut olur. Üçüncüsü, düşmanlıktan dostluğa, kardeşliğe çağırır. Çünkü dinin amacı Müslüman insanları dostlar ve kardeşler haline getirip kavgayı, dövüşü, düşmanlığı ortadan kaldırmak, muhabbet ve sevgiyi ihya etmektir. İnsanlar arasında muhabbet ve sevgi oluşturmaktır. Üçüncüsü, onun sohbeti sizi riyadan ihlasa davet eder. Çünkü dinde esas olan ihlastır. Allah rızası için yapılmasıdır. Hiçbir beklenti içinde olmadan Allah'ın emri olduğu için dinin emirleri ifa edilmelidir. Dördüncüsü, sizi kibirden, gururdan tevazuya davet eder. Çünkü ahlakın temeli tevazudur. İnsanı alçaltan kibir, gurur, insanı yücelten ise tevazudur. Ve mütevazi insanlar ancak ahlaki erdemlere sahip olabilirler. Mütevazi insanlar ancak ilim sahibi olabilirler.
İşte dinin temel e, amaçları budur. Yani şüpheden yakine, şüphelerden kuvvetli kesin imana, kibirden, gururdan tevazuya, riyadan ihlasa, düşmanlıktan dostluğa, kardeşliğe ve dünyadan ahirete davet etmektir. İşte gerçek alimler bunlardır. Ama görüyoruz ki Müslümanlar arasında şüphe uyandırmak, inançlarını e, şüphelerle sarsmak, insanları gurura ve kibire çağırmak ve düşmanlıkları körükleyerek kardeşler arasında düşmanlık duygularını ve ötekileştirmeyi ne yapmak? Temin etmek, birbirine düşman yapmak ve dünya ahireti unutturup bütün bütün dünyaya davet etmek için pek çok yayınlar yapılıyor. Ve bu dinin amaçlarına tamamen ters ve dini bozan bir şeydir. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerini uyararak buyuruyordu ki, onlara eğitiyordu, onlara buyuruyordu ki, bir konuda alim olup neyi emredeceğinizi, neyi yasaklayacağınızı kesinlikle bilmedikçe o konuya girmeyin. Çünkü siz bir fetva verirseniz veya bir yanlış şey söylerseniz, insanlar da ona inanırlarsa ve onunla amel ederlerse, onun bütün günahı sizin boynunuza olur. Dolayısıyla bir alim Allah'tan korkarak acaba ağzımdan çıkan bir söz gerçeğe uygun mudur, değil midir diye ne yapar? Tereddüt içerisinde olur. Kesin bilmediği bir şey konusunda katiyen konuşmaz. E sahabelerin radıyallahu anhum ecmain Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'dan az hadis rivayet etmeleri ve hadis rivayet edenlerin de Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam tarafından görevlendirilmiş olması bu konuda ihtisasa önem verildiğini ve olur olmaz herkesin hadis rivayet ederek bilemediği bir konuda biliyor gibi konuşmasının önünü kesmek içindir ve öyle olmuştur. Sahabeler ne yapmışlar? Kesinlikle bilmedikleri bir konuda, ispat edemedikleri bir meselede katiyen konuşmamışlardır. Çünkü onlar dinin temelini oluşturuyorlar. Bir sahabeden din konusunda çıkacak bir yanlış ifade e, gelecekte pek çok insanın dalalete gitmesine sebep olacaktır. Onun için sahabeler özellikle bu mesele üzerine durmuşlardır ve bunların en önemlisi de Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Kur'an-ı Kerim'in toplanması, Kur'an-ı Kerim'in muhafaza edilmesi. Bu çok önemli bir mesele. Çünkü daha önceki kitapların tahrif edilmesinin sebebi, bakın, kitapların bozulmuş olması, içerisine insan sözünün girmiş olmasıdır.
İşte bu konudaki hassasiyetlerini de sahabeler o kadar mükemmel bir şekilde göstermişler ki Kur'an-ı Kerim'i toplayıp bir kitap haline getirmek için bir heyet oluşturmuşlar ve bütün Medine halkı, o zaman on bin nüfusu var Medine'nin, bütün Medine halkı kadınıyla erkeğiyle Kur'an'ı muhafaza için çalışmışlar. Ve altı ay bunun mücadelesini vermişler. Ama görüyoruz ki bugün sanki Kur'an-ı Kerim'e hüşbe getirmek için efendim işte Kur'an-ı Kerim'de eksikler olmuş, yanlışlar olmuş. Yok efendime söyleyeyim Hazreti Ebu Bekir efendim bazı nüshaları almamış, kabul etmemiş falan gibi böyle Müslümanların inançlarını bozacak, Kur'an-ı Kerim hakkında şüpheler iras edecek şeyler inşa ediyorlar. Biz de inşallah bundan sonraki videomuzda Kur'an-ı Kerim'in nasıl kitap haline getirildiğini güzel bir şekilde anlatacağız. Ta ki bu konudaki şüpheler ortadan kalksın. Hepinize iyi günler diliyorum.